Şimdiki durağımız ise Ayasofya Camii'nin yanından Topkapı Sarayı'na giderken ki yol üstünde bulunan Sultan III. Ahmed Çeşmesi. Sultan 3. Ahmet Çeşmesi İstanbul'da Topkapı Sarayı'nın giriş kapısı ile Ayasofya arasında Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın önerisiyle 3. Ahmet tarafından Perayton isimli bir Bizans çeşmesinin yerine inşa ettiren çeşmedir. Türk Rokoko tarzının en güzel örneklerinden olan çeşmenin yapımı 1728'dir. Mimar Ahmet Ağa tarafından yapılmıştır. Evet, bahsettiğimiz gibi daha öncesinde bu çeşmenin yerinde Bizans çeşmesi bulunmaktaydı. Bu çeşmenin ismi Perayton Çeşmesi'ydi. Tam da bu çeşmenin üzerine Sultan 3. Ahmet Bizans çeşmesini kaldırtırıp onun yerine kendi çeşmesini yaptırmıştır. Bu çeşme hakkındaki önemli bilgi aslında budur. Çeşme köşeleri yumuşatılmış dikdörtgen bir plandadır. Köşelerde sebiller bulunan çeşme üzeri ahşap saçaklı bir çatı ile kapatılmıştır. Üst örtüde dıştan görülebilen kubbeler sadece görünüm amacı ile yapılmıştır. 14 kıtalık Kayseri ve Halep Kadısı Seyyid Hüseyin Vehbi bin Ahmet'e ait kaside, sebillerin ve her kenarda bulunan çeşmenin üzerine talik hatla yazılmıştır. Üstte mukarnaslı bir kuşak, onun üzerinde de çini bir kuşak yer alır. Bu çiniler hem klasik motifleri hem de lale ve aküntüs yaprakları gibi Avrupa'ya motifleri ihtiva eder. Vazo içindeki çiçek motifleri batılılaşma ile Osmanlı bezemesinde görülmeye başlamıştır. 3. Ahmet Kütüphanesi'nde de bu çeşmedeki benzer süslemeler yer almaktadır.